Tagon. Oğlum. Kim o? Bak ya. Kim oğlum? Tagon. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Cesur. Cesur. Ne oldu? Sen niye böylesin oğlum ha? Ne oldu sana? Bak hemen kıskanca bak. Nasıl kıskanç bir şeysin sen ya. Bak bak bak. Bak bak bak. Yani böyle bir gerilim yaratacak yani illa. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Cesur. Tamam tamam. Bir çekilsen aradan. <laughs> Bak ya. Kıskanç. Kıskanç. Çok kıskançsın. Çekil. Çekil sen bir çekil. Gel. Gel. Çekil. Gel Cesur. Cesur gel oğlum. Gel oğlum. Ya oğlum. Oğlum oğlum. Çekil ama çekil. Beni var ya iyice darlatıyor ya. Cesur tamam tamam tamam. Tamam. Ya şimdi de Tanya, Tanya bir gelme ya. Tamam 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 tamam. Oo benim güzel oğlum, yakışıklı oğlum. Ha oğlum. Ha oğlum ha. Şu kız da ağ gibi ortada dolaşıyor yeminle.